Değerli dostlar, Cimuka'nın dört katlı civciv büyütme kafesini almıştık. Kurulumunu sağladık. Detayları videonun devamında mevcut. Sizler de Cimuka'nın civciv büyütme kafesini aldığınızda nasıl kurulumunu yapacağım, acaba neresini neresine takacağım diye düşünürseniz videoyu izleyerekten kurulumunu sağlayabilirsiniz. Her ince detayını sizler için çektik, hazırladık. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve böyle videolar içeriğinin daha fazla gelmesini istiyorsanız Kirvem Hobi Evi sayfasını takip edin. Esen kalın. Kirvelerim merhaba. Bugün sizlerle beraber Cimuka'dan almış olduğumuz civciv büyütme kafesimizi şöyle gösterelim. Geldi. Kurulumunu sağlayacağız. Kurulum aşamalarını sizlere anlatacağım. Ee, yardımcı olarak ben ve ustamız kurulumu yapacağız. Adana içi kurulum alıp da kurulum yapamayan arkadaşlara da ustamızı yönlendiririm. Öncelikle kutumuz burada. Kutumuzu açıp aletleri göstereceğiz. İçindeki çıkan malzemeleri göstereceğiz. Kutumuzu açtık arkadaşlar. Ustamız burada. Selamünaleyküm, kolay gelsin ustam.
Aleykümselam.
Ee, arkadaşlar şöyle alt taban zemini var. Alt taban zemini, yan parçası, üst parçası, kapısı, e, yan ısıtıcıların gireceği parça. Yemlik, suluk içinden çıkıyor. Rezidansları var burada. Şöyle malzemeleri kısaca bir tanıtayım. Şöyle rezidansları var. Çift rezidans, yani birini her kata birer tane katacaksınız. Ee, kapı başlıkları burada. Yemlik, suluk, nipel suluk, nipel yemlik ve yirmi litre e, su kabı var. Şöyle gösterelim. Ustamız e, birinci katmanını hazırladı, kurdu. Şimdi ayaklarını takacak. Buradaki geçirme aparatları var, onları yapacak. E, kurulumu basit gibi görünüyor ama biraz şey isteyen bir e, mecra. Nedir onun adı? Yapboz yapar gibi puzzle'ları, parçaları oturtturmanız lazım. Ustam, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel bir şey.
Yani Cimuka tavsiye eder misin?
Herkese tavsiye ederim.
Civciv büyütme kafesine.
Geçmesi vesairesi her şey güzel.
Peki e, arkadaşlara numaranızı versek sizler özel servis olarak gidip yapar mısınız?
Neden olmasın?
Evet. Değerli dostlar, biz dört katmanlı aldık. E, bunun tek katı olan da var. Yani şöyle tek olan da var. Kurduğumuz zaman şu şekil, yani buradaki manzara kaybolacak. Tamamen plastik ve daha hijyenik, daha güzel bir ortam olacak. Ee, hadi şimdi kurulumunun diğer aşamalarına geçelim. Üst katmanını yaparken sizlere bir video daha çekeceğim nasıl yapıldığına dair. İki tane kitleme ayağı var. Bu kitleme ayaklarını ister öne ister çapraz şekilde takabilirsiniz. Biz ön tarafa takma tercihinde bulunduk. Hani devamlı ön tarafta arkaya fazla geçiş yapmayalım diye. Ee, bu şekilde kitleme ayaklarını da kullanabilirsiniz istediğiniz şekilde.
Yapboz gibi tırnakları birbirine geçiriyoruz. Alt zemin, alt civcivin alt zemini kapısıyla birlikte e, çıt çıtları geçiyoruz. Tırnaklara dikkat edin ki tırnaklarda kırılma olduğu anda dönüşü yok. O yüzden tırnakları iyi bir şekilde e, dikkatli bir şekilde geçirmeniz gerekiyor. Diğer parça arka parçası arkadaşlar. Yani demek istediğim şu. Şu arka parçayı şu anda geçiriyoruz. Yani kapının parçasıyla arka parça birbirine karşılıklı paralel olacak. Unutmayın. Kapıyla arka parça birbirine paralel olacak. Sonra üst parçayı alıp üst parçayı koyacaksınız. Üst parçanın dikkat edin, tersi düzü var. Şu an düz tarafını takıyoruz. Yani iç tarafı içeri bakacak. Evet, bu şekil görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun yanına aynı zamanda e, diğer parçası var. Yani rezidans kapağı. Bu rezidansına geçecek. Bu tırnaklı arkadaşlar. Bunu yan şekilde geçirirseniz daha kolay geçireceksiniz. Burada dikkat etmeniz bir konu var. Ee, bazen e, tırnaklar birbirine oturmuyor. O zaman değişim de yapabilirsiniz. Yani bir sonraki parçaya geçin. Uğraşmayın çok fazla. Ee, kargo gelirken birazcık esneme payı oluyor. O da büyük ihtimal taşımadan dolayıdır herhalde. Şöyle güzelce kurulumunu yaptık. Şimdi abi buraya ne gelecek dediğinizi duyar gibi. Buraya gelecek olan parça ara parçası arkadaşlar. Yani ara parça dediğimiz olay aradaki bölme. Hem civcivi geçiş esnasını bölüyor hem de aradaki sağlamlığı koruyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde ara parçaları bölme. Biz kırk santim olanlığını aldık. Yani siz bunun yirmi beş santimlik olanı var şöyle. Onu da tercih edebilirsiniz. Biz aynı zamanda on beş yirmi günlük, yeri geldiğinde bir aylık civciv de koyduğumuz için bunu tercih ettik. Cimuka'nın daha kullanışlı olduğunu düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, kurulumumuz devam ediyor.
Şöyle iki katını kurduk. Vidalarını atacağız yan tarafından. Bakın buralara dübel koyuyoruz. Kendi içinden çıkan dübellerle vidalıyoruz. Şöyle vidalıyoruz. Daha sonra yemlik suluğunu hazırlayacağız. Kapaklarını takacağız. Şu an bunu koymayacağız. Bir yaklaşık iki yüz üç yüz tane brahmamız gelecek. Onlara hazırlık yapıyoruz. Ee, ayın yirmi beşinde tüm brahmalarımız geldiğinde bu dörtlü civciv büyütme kafesimizde olacak. Ve satışını gerçekleştireceğiz. Bu arada elimizde dört tane ana kucağı kaldı. Bu dört tane ana kucağını da satışta şu an ikinci el olarak bin sekiz yüz elli liradan, e, satışa sunduk. Bilginiz olsun. İçinde yemli, sulu, taban ızgarasını, çekme ızgarasıyla birlikte hepsini vereceğiz. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bize WhatsApp yoluyla ulaşabilirler. Evet kirvelerim. Şimdi burada püf noktamız var. Püf noktamız nedir? Şimdi buradaki dübellerle çıtalar tek, yani imalatta tek geliyor. Kırıldığı an naneyi yedin. O yüzden yaparken yanınızda bir kişi daha bulunsun. Bu alt, e, çıtaları tutmanız lazım. Alt çıtaları tutmanızın sebebi şu. Buradan vidayı basarken alt, e, çıtalar da dönüyor. Ondan dolayı pense yardımıyla tutabilirsiniz. Yanınıza mutlaka bir ya da iki kişi alın. Yeni kuracak olanlar özellikle yanına üç kişi alsın. Oturmadı mı? Burayı basıyorum. Arkadaşlar rezidans ısıtıcının geçmesi için bir market bıçağı yardımıyla kapakları kesiyorsunuz. Yani şu şekilde açacaksınız iki tarafı da. Buradan rezidans ısıtıcı geçecek. Şimdi birazdan onu da takacağız. <clears throat> Aynı zamanda suluklarını bu şekilde nipel suluk olarak takabilecek, takacağız. Nipel suluklarını da şuradaki yerleri, delikleri görüyorsunuz. Oralara montalayacağız. Daha sonra hortumlarla beraber, e, T, T'lerle beraber bağlantılarını yapıp, e, kuruluma hazır hale getireceğiz. Ve burada civciv büyütürken suluklarınız ayrı. Bakın tekrardan söylüyorum. Civciv büyütürken suluklarınız ve yemlikleriniz ayrı arkadaşlar. Bunları özel olarak şöyle katacaksınız, kullanacaksınız böyle her, her bir köşeye birer tane şeklinde. Daha sonra hayvan on günlük on beş günlük olunca da nipel suluğa geçeceğiz. Nipel sulukta şey yapacağız. Bunu istediğin gibi oynatabilirsin. İster yukarı ister aşağı kaydırabilirsin. Aynı keza yukarıyı da kelepçeleyip sabitliyorsun.
Dostlar bakın burada rezidansı koyduk. Yalnız şöyle bir durum var. Sizin priziniz, yani biz sağ tarafta olduğu için bu ta-, sağ tarafa koyduk, deliklerini açtık. Eğer siz sol tarafta prizinizi kullanacaksanız, rezidansı sol tarafa taktığınız takdirde, e, priziniz de solda kaldığı takdirde, e, deliklerini sol taraftan açın. Buna dikkat edin. İki taraftan da açmamayı özen gösterin. Yani, e, bu detayları size gösteriyoruz. Bu hatalara düşmeyin. Bunlar önemli şeyler. Burada ısıtıcı termostatı var. otuz dereceye ayarlıyorsun böyle ya da otuz beş dereceye şu şekil. Burada da şarteli var. Şöyle açıyorsun, kapatıyorsun şartelini. İşin bittiğinde kapatırsın. Ee, şöyle göstereyim. Rezidans bu şekil ısıtıyor. Şurada bir aydınlatma lambamız var. Yine her zamanki gibi. Bu aydınlatma lambamızı da takıp, e, sistemi oturtturuyorsunuz. Değerli dostlar bakın burada bahsettiğimiz olayın aynısı. Bak biz burada o hataya daldık, düştük. Bunları açmayın. Bunları açmayın. Eğer nipel suluğu her, her kata birer tane olduğu için nipel suluğu hangi bölmeye koymak istiyorsanız o bölmenin deliğini açın. Yani böyle açmayın. Şimdi şurada göstereceğim. Mesela bu, biz buraya hataya düştük, hepsini açtık. Siz sadece bir tanesini açın. Cimuka'nın kendi uygulamış olduğu sistemi uygularsanız hortumlarda, yani en sola veya en sağa aldığınızda borular tamamen e, simetrik geliyor, tam oluyor. Ama ortaya almak isterseniz boruyu kesmek zorunda kalacaksınız. Yani burada da risktir. Boruyu kısa kestiğin anda nanay. O yüzden e, şu şekil sağ ya da sola atmanız da tavsiye ediliyor. Biz Cimuka'nın önermiş olduğu sistemi direkt uyguladık. Şöyle her bir tarafa da uzun boruları, uzun boruları T ile birleştirip gönderdik. Şu kısa boru, en kısa boru kaba geliyor. Su kabının olduğu yere geliyor. Ondan sonra diğerlerini de bu şekilde atıyoruz. Orta olanları diyelim. En uzunlarını da şöyle temas ettirip bağlayıp bulunan yerden gönderiyoruz. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kapağını takarken Cimuka yazısı size doğru okunur şekilde olacak. Zaten e, yerleri var ayarlı bir şekilde. Bakın burada da civcivin yem yeme yeri var. Onu da üstteki dübellere göre ayarlama yapabiliyorsunuz. İster böyle büyük yapabilirsiniz. İster hayvan biraz daha küçükse şu şekilde yapabilirsiniz. Birazdan yemliklerini de takacağız. Yani kapılarının takılma şekli de bu tarz oluyor. Bilginiz olsun. Takarken nasıl takacağım, tersi düzü neresi diye telaşlanmayın. Biz sizin için çektik.